Sahada analiz etmeye çalışıyoruz. E, sahada bizim laboratuvarımız olan arazi.
Ee, bakanlığın verilere göre yaklaşık yüz yirmi bin hektarlık bir sahaya sahip.
Daha fazla su yönlendirmeye çalışıyoruz. Eğer biz bunu yaparsak alanımızı harcıyoruz. Örneğin buradaki Doğubayazıt sazlıklarıyla ilgili sosyal medyada bir hareket başlatabiliriz. Doğubayazıt Sazlıkları Türkiye'nin en önemli e, sulak alanlarından birisidir. Aynı zamanda e, Ağrı Dağı Milli Parkı sınırları içerisinde yer alan önemli e, koruma alanlarından birisi olarak kabul edilmektedir. Ancak e, sazlıklarda hem doğal sebeplerden dolayı hem de beşeri sebeplerden dolayı e, oldukça büyük bir küçülme e, söz konusudur ve e, sulardaki çekilmenin e, geri dönüşü olarak da maalesef hem göller parçalanmakta, küçülmekte hem de sazlık araziler yavaş yavaş e, bu özelliklerini kaybetmekte. Sulak arazi yavaş yavaş e, kuru toprak haline dönüşmeye başlamaktadır ki bu da bir e, çevre felaketi ve bir doğal güzelliğin kaybı olarak dikkatimizi çekmektedir. Bu değeri koruyabildiğimiz sürece, bu değerlerin sürdürülebilirliğini koruyabildiğimiz sürece biz gelecek nesillere burayı miras olarak bırakabileceğiz. Ancak şu anki durumuna baktığımızda e, özellikle e, su kanallarıyla beraber buranın beslendiği su kaynaklarının maalesef e, su kanallarına aktarılması, bu su kanallarında tarımsal üretimde değerlendirilmeye çalışılması, göllerin beslenmiş olduğu su miktarının azalmasına sebep olmakta. Bu da buralardaki göllerin ister istemez küçülmesine sebep olmaktadır. Yine beşeri amaçlı olarak e, konutların ve e, şehrin, özellikle Doğubayazıt şehrinin su ihtiyacının bir kısmının e, buralarda yeraltı suyu kanalları vasıtasıyla şehre doğru, doğru aktarılmış olması buranın su kaynakları açısından da olumsuz bir şekilde etkilenmesine sebep olmaktadır. E, su kaynaklarının azalması ise şu anda üzerinde yürümüş olduğumuz e, toprakların maalesef kuru toprak haline gelmesine e, sebep olmuştur ki aslında şu anda üzerinde bulunduğumuz yerin göl e, suları içerisinde kalması gerekirdi. Bu göllerin küçüldüğünü, sazlıkların küçüldüğünü ve burada doğal hayatın tahrip edildiğini gözler önüne seren en önemli kanıtlar arasında maalesef kabul edilmektedir. Yaklaşık olarak yüz civarında kuş türünden e, bahsediliyor ornitologlar tarafından. Ama bu kuş türünün, kuş türlerinin önemli bir kısmı alan küçüldükçe burayı göç yolu olmaktan e, çıkarıp farklı alternatif yollar aramaya başlamaktadırlar ki e, bu da buranın doğal değerlerini maalesef biraz daha azaltmaktadır. Burada yaklaşık olarak yüzde yirmi oranında bir küçülmeden bahsetmemiz gerekiyor. Ve e, bu küçülme eğer devam edecek olursa maalesef buraların e, sulak alan özelliğinin kaybedilmesi gibi bir tehlike ile karşı.